Doktor olan var mı burada, doktor olan? Doktor olan var mı dedim, doktor aranızda. Doktor olan. Evet. Başlıyoruz. Saksı zamanı yapacağız. Doktorlarla. Hemşire hanımlar da katılabilir. Evet, konumuz böbrek yetmezliği, nefes alma güçlüğü ve ateş. Görünmez adam oldum herhalde. Görünmez adam mı oldum ben? Görüyor musun beni? He?
Siz Hekimoğlu'sunuz değil mi?
Evet. Çok şükür görünüyormuşum. Hakaret ettim değil mi sana? Kesin. Hastana mı hakaret ettim? Hasta yakınına hakaret ettim. Kesin birine hakaret etmişimdir. Şimdiden söyleyeyim. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Kafam yerinde değildi herhalde. Neyse, biz konumuza geri dönelim. Hastamız, bahsettiğim hastamız enkaz altında kaldığı için getirilmişti.
Sizi tanıyorum. Çünkü İpek Hoca hepimize bilgilendirme gönderdi.
Ne diyordu bilgilendirmede? Aman diyeyim hocanızla işbirliği yapın diyordu herhalde, öyle değil mi?
Hayır.
Ben de zaten pek ihtimal vermemiştim. Evet, iş bu bilgilendirmeden haberi olmayan, almayan var mı? Peki o zaman.
Mantar enfeksiyonu.
Hastan yok muydu senin?
Arkadaş uyuşturucu kullanırken kendini vurmuş. Biraz acı çekmek ona zarar vermez. Zaten bir şey hissetmiyor.
Mantar enfeksiyonu olamaz. Çoktan göze yürürdü.
Hemofili.
Tekrarlayan ateşi açıklamaz. Yeni bir ekip aradığımı duydun galiba. Ha?
İnsanlara yardım etmeyi seviyorum. Akut solunum yetmezliği sendromu.
ARDS nefes dışında hiçbir şey açıklamaz. İnsanlara yardım etmeyi seviyorsun. Hadi git insanlara yardım et. İşi kaçırdın.
Şaka yaptım. Ezilme sendromu.
Ezilme sendromu nefesi açıklamaz. ARDS ile ilgili sıkıntı neydi?
Sadece nefes darlığını açıklıyordu.
Ezilme sendromu?
Nefes darlığını açıklamadı.
Simetriyi sever misin?
Tabii.
Hadi be. Ciddi misin?
Ne oldu?
Allah Allah. Ne bileyim, gözlerin simetrik değil de gözlerin derken neyi kastettiğimi anlamışsındır sen. Hı?
ARDS de ezilme sendromu da vücudun ağır bir travmaya karşı verdiği tepkiler. Şimdi söyle bakalım neden ikisi birden olmasın?
Çünkü o zaman yapacak hiçbir şey yok demektir.
Vay be. Bana o kadar çok birini hatırlatıyorsun ki. Bu kadar olur. Özgeçmişini yolla. Tamam. Odamdaki özgeçmiş dağının en tepesine koyacağım. Okumayacağım ama koyacağım. Güzel olur manzarası falan. Püfür püfür eser.
Gidemedim.
Zaten pek pes edecek bir tipe benzemiyorsun.
Seviyorum onu.
Seviyorsun. Birini seviyorsun da. Kimi seviyorsun acaba? Sen bence mutsuz olmayan, içki içmeyen, çocuk sahibi olmak isteyen birini seviyorsun.
Biliyorum bana yalan söyledi ama...
Ne yapıyorsunuz? Niye ona böyle şeyler söylüyorsunuz?
Senin sevdiğin kadın yok. Bu kadın da ölüyor. Akut solunum yetmezliği ve ezilme sendromu yaşıyor. Vücudu pes etti. İsterseniz onu diyalizde tutup her şeyin iyi olmasını umut edebiliriz. Hı? Pozitif düşünen pozitif olsun. Veya bütün söylediklerimi unutun. Kolunda bir şişlik var.
Yani bu yanıldığın anlamına mı geliyor?
İnşallah eğer öyleyse sizin için iyi haber demektir. Biyopsiden sonra öğreniriz.
Ateş Hekimoğlu buraya geldi mi?
Geldi hocam.
Size göndermiş olduğum bilgilendirmeyi almış olduğunuzu tahmin ediyorum.
Aldık evet.
Evet, konuştun mu onunla?
Hocam birkaç kelime etmiş olabilirim. Hastanın durumu çok acil görünüyordu.
Öyle mi? Senin acildeki hastandan daha mı acil görünüyordu acaba?
Öyle görünüyordu hocam.
Bu bir kez daha tekrarlanırsa sonraki konuşmayı benim odamda yaparız. Açık oldu mu?
Evet, özür dilerim.
Bir şey bulabildiniz mi bari?
Akut solunum yetmezliği sendromu ile ezilme sendromunu birlikte değerlendiriyorduk.
O 2 saat önceydi. Bakalım senden sonra kimle görüşmüş?
Ne haber İrem?
İyiyim hocam. Merhaba.
Kim bu, hangi hasta?
Melis Bektaş.
Ateş Hekimoğlu'nun hastası yani.
Evet.
Notumu almadın mı?
Aldım hocam. Gönderdiğiniz iki notu da aldım.
İki not. Peki İremciğim, ikinci notta birinci notu görmezden gelmen gerektiğimi yazıyordu.
Evet. Açıkçası biraz tuhaf geldi ama. MR yaptım ve...
Tabii ki yaptın. Nedir bu kitleler?
Bilmiyorum hocam. Her yerde kitleler var. Çok fazla.
Tümörleri de mi var?
Tam olarak tümör diyemeyiz. Bu büyümeler eozinofilik granülomlar. Yani genellikle alerjik reaksiyonlardan kaynaklanır. O yüzden kortizon veriyorum.
Ne alerjisi bu? Melis'in hiç alerjisi yok ki.
Onu henüz biz de bilmiyoruz. Ne yazık ki bu reaksiyona sebep olacak dozda aldığı tek ilaç sefalosporin.
Peki niye ne yazık ki dediniz?
Çünkü 2 ay önce kullanmıştı. Boğaz ağrısı için almıştı. Yani alerjisi olamaz. Alerjisi olsa o zaman da olurdu, değil mi? Bunu demek istediniz.
Evet, öyle görünüyor.
Bu hastane ona ne yapıyor İpek Hanım? Kızım tam 3 ayrı tıbbi felaket yaşadı. Ha şimdi alerjisi yok ve olmayan alerjisi yüzünden mi ölüyor?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.